Bir cismin ilk hızı 5,2 metre bölü saniyeymiş. Cisim 3 metre kare saniye metre bölü saniye kare ivmeyle düzgün olarak hızlanırsa ve eksi 3 metre bölü saniye kare ivmeyle düzgün olarak hızlanırsa 2,5 saniye sonra cismin hızını soruyor. Cismin son hızı eşittir ilk hızı artı ivme çarpı zaman. O zaman V son eşittir 5,2 metre bölü saniye artı ivmesi 3 metre bölü saniye kare çarpı 2,5 saniye. Diğeri için de V son eşittir 5,2 metre bölü saniye artı eksi bu sefer çünkü ters yönde 3 metre bölü saniye kare çarpı 2,5 saniye. Bunun cevabı 12,7 metre bölü saniye. Bu da eksi 2,30 metre bölü saniye.